iki bin yirmi dört yılının en fazla ilgi gören ve seyredilen mini dizilerinden İngiliz yapımı Minik Ren Geyiği bu başarısının tesadüfi olmadığını kanıtlayarak altı dalda Emmy ödülü kazandı.
You're a comedian.
Sort of.
It's not going well.
So is that a question?
Somebody hurt you, didn't they? Who was it?
Martha, can you let go of my hand now, please? Martha, please let go!
Don't you dare!
Yazar ve aktör Richard Gadd'in gerçek hayat deneyimlerinden yola çıkarak yazdığı tiyatro oyununa dayanıyor. Donny, yirmili yaşlarının sonunda başarısız bir komedyen. Aynı zamanda da bir barda barmenlik yapıyor. Bir gün çalıştığı bara Martha adında bir kadın gelir. Bara gelip oturur, parası yoktur, çok zavallı bir haldedir ve Donny ona bir fincan çay ikram eder. İşte ne olursa da ondan sonra olur. Ve Martha Donny'ye takıntılı hale gelir. Artık onu ulaşabildiği her noktada taciz etmeye başlar. Hikaye Martha'nın Donny'ye takıntısı ve onu taciz etmesi üzerine kurulu. Ama eğer bu kadar basit olduğunu zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü ikisinin arasındaki ilişki giderek karmaşıklaşıyor ve Donny'nin geçmişte yaşadığı karanlık travmalar ortaya çıkıyor ve aslında günümüzde hepimizin kafa yorduğu ve içinde de olduğu bir sürü yakıcı soruna değiniyor. Öncelikle her tür ayrımcılığı ele alıyor ve burada insan denilen varlığın aslında karmaşık ruh dünyasına da giriyor. Çünkü siz diziyi seyrederken hikayede taciz eden bir kadın ve kurban bir erkek var. Ama hangi cinsten olursanız olun bu ikisinin arasındaki ilişkilerin karmaşıklığında siz nerede duracağınıza karar veremiyorsunuz. Çünkü hikaye sürekli inişli çıkışlı, şaşırtıcı ve insan denilen varlığın karanlığı içerisinde hareket ediyor. Bu nedenle de görünür bir problemin altında yatan nedenlerle ilgili olarak da epey kafa yoruyorsunuz. Yani aslında mesele bizimle, türümüzle alakalı bir mesele. Başrolü oynayan ve senaryoyu yazan Richard Gadd bu karmaşıklığı son derece iyi vurgulamış. Bence dizinin başarısı da bundan kaynaklanıyor. Yani hiçbir şey, beylik deyişle söylemek gerekirse siyah ve beyaz değil. Hepimiz çok karmaşık varlıklarız ve bu hikayede de bütün o gelgitler son derece ustalıkla işlenmiş.
Bir kara mizah gibi görünen dizi aslında bana göre kopkoyu bir dram. Özellikle Marta'yı canlandıran Jessica Gunning müthiş bir oyunculuk sergiliyor. Ben kendi adıma uzunca süredir herhangi bir edebiyat eserine dayanmadan çekilen bu kadar başarılı bir diziye rastlamadım. Diziyi seyrettikten sonra neden birçok insanın bu diziye bu kadar ilgi duyduğunu gayet net anlıyorsunuz. Çünkü altını tekrar çizmem gerekirse hepimizin karmaşık dünyasına eğiliyor ve aslında insan denilen varlığın hiç de kolay anlaşılacak bir varlık olmadığını vurguluyor. Dizi boyunca Marta'nın Donny'ye neden küçük ren geyiği dediğini hep merak ettim. O kadar güzel, o kadar dokunaklı bir son dakikayla bunu açıklıyor ki görmeniz şart.